أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم.
Bağcılar Belediyesi İrfan Sofrası etkinliğinde bu akşam TV programcısı Ömer Döngeloğlu, Hazreti Peygamber, Kardeşlik Ahlakı ve Kardeşlik Hukuku konulu konferansıyla ekranlarınıza geliyor. Bağcılar Belediyesi İrfan Sofrası etkinlikleri Hilal TV ekranlarında.
Albaraka, bereketli Ramazanlar diler.
Devam ediyor. Yine iki değerli konuğumuz var. Çok değerli yazar abim Hamza Türkmen ve değerli sanatçı dostumuz Muhammed Duman Bey bizlerle birlikte. Hamza Türkmen hocamızla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hocam, son 10 yıl özellikle sivil toplum kuruluşlarının dış ülkelere yardımları açısından önemli bir dönem oldu diye konuşmuştuk. Buradan devam edelim.
Yani bu kuruluşlar, bizim yardım kuruluşları gerçekten çok önemli. Hem İslam dünyasına açılmamız bizim görgümüzü artırıyor. Oradaki ahvali öğreniyoruz. Oradaki insanların tarihini de öğreniyoruz. Aynı zamanda o tarih bizim tarihimizde. Ne kadar bizi koparttıklarını görüyoruz tarihi süreç içinde. Bu çok önemli bir boyut ve artık sadece Türkiye için değil, aynı zamanda Fas için, Somali için, Çad için, Pakistan için, Afganistan için de düşünmeye başlıyoruz. Bu bizim ümmet olma bilincimizi dirilten bir katkıdır.
Türkiye'deki bu faaliyetler, Türkiye'deki sivil toplum kuruluşlarının dünyadaki faaliyetleri dışarıdan nasıl görünüyor acaba?
Yani İslam dünyasından tabii ki çok hoş karşılanıyordur ama sanırım Batı dünyası açısından özellikle endişeyle karşılanıyordur. Çünkü onlar ellerimizin arasına sınır koydular, tel koydular. Ellerimizi onlar koparttılar. Şu anda ellerimiz tekrar buluşuyor. Bu çok önemli bir açılım.
Evet.
Ama tabii sadece bu açılım yetmez. Yani tanışmak, günübirlik tüketecek yardımlar vermek değil. Asıl yardım kendi kimliğimize, kişiliğimize yapılabilmeli. Bu yardımlar gerçekten arkasında bir bilinçle, ümmeti yeniden var olma, varoluş haliyle diri olmalı, tamamlanmalı. Bu ıslah projesiyle var olacak bir şeydir. Yani ıslah projesi yeniden bozulmuş olanı tekrar vahiyle buluşturmak, diriltmek insanları, bilinçli varlıklar haline getirmek, bu çok çok önemli bir şey.
Batı dünyasını bu yardımların rahatsız etmesinin sebebi de zaten bu uyanışı, bilincin iletişim merkezleri olması değil mi bu kuruluşların?
Tabii ki bakın, yani sanırım şu anda 1991'de Sovyet Rusya, 1989'da Berlin Duvarı çöktü. 1991'de Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği dağıldı. Bu çift kutuplu dünyadan tek kutuplu dünyaya gidildi. Fukuyama bunu tarihin sonu, işte kapitalizm kazandı diyor. Küresel kapitalizmin şu anda hakim olduğu dünyada yaşıyoruz. Ama artık sadece İmparator Amerika değil, başka imparatorlar da sükun ediyor. Yeni kapitalist olma yolunda geç kalmışlığın açlığı içinde bir nevi saldıran bir vahşilik içinde eski komünist Rusya, eski komünist Çin de bugün kapitalist yöntemle kalkınıyor. Yani Batı bugün için sadece Avrupa ve Amerika değil, Batı bugün için kapitalist kalkınma yoludur. Kapitalizmi yayma yoludur. Bunu şu anda Çin de sahipleniyor, Rusya da sahipleniyor.
Çin, Hindistan, Rusya ayrı bir blok oluşturdu zaten, evet.
Evet. Şimdi bunlar için 1991 yılında NATO komünist blok çökünce öncelikli tehdit olarak İslam dünyasını algılamıştı. İslami gelişmeleri Evet.
Kırmızıdan yeşile döndü. Evet.
NATO tatbikatında düşman bayrağı kırmızıydı.
Maalesef.
Bayrağın rengini değiştirdiler, yeşil yaptılar. Peki ortada ciddi bir İslami hareket var mı? Hayır. Ama İslam'a ilgi duyan büyük yığınlar vardı ve insanların elinde değişmeyen Allah'ın hidayet kitabı Kur'an vardı. Onu biliyorlardı. O kitapta bu halk Muhatap olduğunda, o kitabın mesajını algıladığında, o kitaba göre talim edip kendini eğittiğinde ümmetin dirilmesi, yeniden alternatifleşmesi söz konusuydu.
Bu o zaman fark edildi değil mi?
Evet, bu o zaman fark edildi ve o zamandan bu yana çok ciddi olarak Avrupa'da, Amerika'da İslamifobia adı altında bir İslam tehlikesinden bahsediliyor. Yoksa üretilmeye çalışılıyor ama potansiyelin ne olduğu biliniyor. Şimdi bu boyutuyla biz Kur'an ayında bu bütünlükte bakıp değerlendirmemiz lazım. Aynı Resulullah Aleyhisselam'ın sünnetini Kur'an'dan takip ettiğimiz gibi. Hani onlar bir avuçtular. Resul ve Resul'le beraber olanlar gecenin belli vakitlerinde tertil üzere anlayarak, Kur'an'ı anlayarak, yaşanan sorunları anlayarak, yaşanan sorunlarla Kur'an ayetleri arasında bağ kurarak, çözümler üreterek, yani tebliğimizi muhataplarımıza nasıl anlatalım? Hangi dil, hangi üslup, hangi tavır, önceliklerimiz ne olmalı? Çok önemli bir tertil fıkhıdır bu. Ve bu bilinçlenme sürecinden sonra Yunus suresinde hemen görüyoruz. Yusuf suresinde Rabbimiz diyor ki orada, Resul ve Resul'le beraber olanlar basiret üzere insanlara hakka davet ederler. Niye? Çünkü bunlar Kur'an eğitiminden geçmişler.
Evet.
Evet, bugün aramızda bir Resul yok. Ama Resul'ün bıraktığı Kur'an var ve onun sünnetini Ramazan ayında anlayacağımız bir birikimimiz var. Bu açıdan bakmamız lazım. Ve burada hemen gene Mekki ilk dönemlere ait Rum suresini görüyoruz. Bu da çok ilginç. Müslümanlar bir avuç, işkenceye tabi tutuluyorlar, ambargoya öteleniyorlar, itiliyorlar, büyük zorluklarla, meşakkatlerle karşı ve bir avuçlar.
Fiziki şartlar ümitsiz görünüyor.
Evet, ümitsiz ama dünyanın haliyle ilgileniyor Rum suresine baktığımızda. Rabbimiz diyor ki, haber veriyor, Rum yenildi.
Müjde veriyor orada. Evet.
Ama yakında yenecektir ve siz sevineceksiniz. Bakın, Sasaniler yani İranlarla Roma karşı karşıya geliyor. Bunu bir avuç Müslüman takip ediyor. Bu takibin neticesidir ki daha henüz Mekke fethedilmeden Resulullah gerek İran'a, gerek Konstantiniye'ye, gerek Mısır'a davet mektupları yolluyordu. Çünkü dünyanın ahvalini biliyordu. Dolayısıyla biz de ümmeti yeniden dirilteceksek eğer, Kur'an ayı bunun en imkanlı vesilesi ise, Kur'an'la insanları dirilteceksek, aynı zamanda bizim üzerimizde oynanan oyunları da bilip, tebliğimizi hangi şartlarda, kime, nasıl, hangi ölçüyle sunma hesaplarını yapmamız lazım.
Bu noktada hocam Şeyh Şamil'in bir sözü aklıma geldi. Kafkaslar'da en uzun süre imam olan biliyorsunuz Şeyh Şamil. O yine konu üzerine şöyle bir söz sarf ediyor. Diyor ki kamil kişi diyor dünyada ne olduğundan haberdar olur diyor.
Evet, bu çok önemli.
Evet.
Bakın, Yani biz birbirimizden kopartılsak da tüm Müslümanların var oluş halleri kendi gelecekleridir. Dolayısıyla nerede İslam bir varoluş, uyanış, nerede bir İslam mücadele varsa kendi geleceğimiz olarak ona sahip çıkmamız lazım. Çünkü Rabbimiz müminler kardeştir diyor. Nerede kardeşlik varsa bu ancak Kur'ani ahlakla, Muhammedi ahlakla ayağa kalkacak bir düsturdur. Nerede bir İslami uyanış, İslami çaba varsa o bizim geleceğimizde sahip çıkmamız lazım.
Bir de bu tür engellemeler aslında bilenmek için, dayanışma için, daha fazla birlik olmak ve kardeşçe sarılmak için bir imkan aslında, değil mi?
Allah razı olsun. Tabii bu çok önemli.
Evet.
Yani bu açıdan baktığımızda yani şunu görmemiz lazım. Bugün Orta Doğu'da, Tunus'ta, Libya'da, Mısır'da, Yemen'de, kısmen Bahreyn'de ve özellikle Suriye'de bugün çok daha ateş hattında buradaki Müslümanların varoluş mücadelesi, diğer muhalif bileşenlerle beraber yürüttükleri varoluş mücadelesi bizim için çok önemli. Ve herkes, peki mesela Suriye'yi örnek alalım, örnek olarak. Deniliyor ki tamam burada Müslümanlar direniyor.
Evet.
Direniyor ama sonra ne olacak? Yani gelecek ne olacak diye soruluyor. İlk defa şu, Müslümanların toplantı yapmaları, İslami eğitim, tebliğ yapmaları yasak oldu. Sürekli herkesin arkasında muhaberat denilen ajanların, sivil ajanların olduğu, yüz binlerce sivil ajan memurun olduğu, insanların susturulduğu, işkenceye uğradığı, yasaklandığı İslami tebliğin bir alanda. Mesela Seyyid Kutub'un Fizilali, Seyyid Kutub'un kitaplarını Suriye'de bulamazsınız. 1970 yılından bu yana çıkan kanun gereği İhvan üyesi olmak karşılığı ya idamdır ya müebbet hapistir. O günden bu yana insanlar yapılan zulüm var, baskı var. Bu baskılara tepki gösteren insanlar 1972 yılında sokaklara çıktılar Hama'da. Bu sefer Hama baştan aşağı yıkıldı. 30 bine yakın şehit var 1972 yılında. 800 bin tane Müslüman Esad zulmünden, o zaman baba Esad, Hafız Esad zulmünden yurt dışına kaçmış. İhvan oradaki faaliyetlerini iptal etmek zorunda kalmış.
Evet.
Can emniyetlerini koruyabilmek için. Şimdi Orta Doğu'daki var olan bu ayaklanma, bu intifada rüzgarıyla beraber Müslümanlar birikmiş öfkelerini dışarı vurdular ve orada mücadele veriyorlar.
Ne olacak deniliyor. Şimdi hayal kurmaya gerek yok. Seyyid Kutub'un ifade ettiği yitirdiğimiz ümmeti, Kur'an neslini yeniden aşama aşama yeniden inşa etmemiz lazım. Bir inşa süreci olacak. Ama asırlardan demeyeyim de en azından yüzyıllardan bu yana yitirdiğimiz ümmeti bir celsede kurmamız, bir celsede onu iktidar yapmamız mümkün değildir. Ama bir İslam'ın yasak olmadığı, Müslümanların tebliğinin, çalışmasının yasak olmadığı bir ortam yakalamamız lazım. Bu ortam çok önemli.
Önce Kur'an'ın kalbimizde iktidar olması gerekmiyor mu?
Bu tabii ki ifade ettiğim şey yani Kur'an bilincine sahip olan insanlar için, Kur'an ahlakına sahip, Kur'ani mücadele yürüten insanlar için. Suriye'deki İslami mücadelenin içinde de bu anlamda çok değerli insanlarımız var. Bu çok önemli. Ve bu insanlar Esad rejimini yıktıktan sonra ne olacak sorusunu dışarıdan muhatap oluyorlar bu tip soruya. Şöyle düşünmemiz lazım. Burada tabii ki bizim de bir hesabımız olmalı. Suriye'de şu anda Annan planı olarak ortaya konulan bir nevi kopla Annan planı ilk defa bir 15 gün mühlet verdi. Daha sonra bir ay mühlet verdi. Her gün katliam oluyor. Niçin bir gün, iki gün, bir hafta mühlet veriyorsunuz?
Katliam edildi ve sürekli mühlet veriliyor.
Her verdiğiniz mühlette 50 kişi, 100 kişi katlediliyor. Nasıl olacak bu? Tankları geri çekiyorsunuz. Uydu araçlarıyla yukarıdan, uzaydan çekiyorsunuz. Tanklar orada duruyor. İnsanları katlediyorsunuz, siz habire mühlet veriyorsunuz. Bu ne demektir? Bu açıkça küresel güçlerin gerek bu Amerika ve Avrupa Birliği eksenli, gerek Çin, Rus eksenli kapitalist küresel güçlerin Suriye'nin geleceğinde Müslümanlar olmasın.
Katliam için mühlet.
Onlar güçleri zayıflasın, zayıflasın, bize muhtaç hale gelsinler. Suriye'yi biz planlayalım, biz dizayn edelim mühletidir bu.
Bu son saldırıyı nasıl değerlendiriyorsunuz? Esed'e ve yakınlarına.
Bu
Süreci hızlandırır mı?
direnişin yani şöyle bakmamız lazım. Ben İslam dünyasında Orta Doğu intifadaları Tunus'ta, Mısır'da, Libya'da, Yemen'de ve şu anda Suriye'de. Orta Doğu intifadalarının geleceğiyle ilgili 3 ekolün, 3 bloğun ilgilendiğini düşünüyorum. Birincisi, Amerika ve Avrupa Birliği buradaki inisiyatifini kaybetmemek için çaba sarf ediliyor.
Evet.
Bu kapitalist bloktur. Eski kapitalist blok. Ve buna göre planlar yapıyorlar. İki, Rusya ve Çin ekseni bu yeni ve vahşi kapitalist yeni bloktur. Bunlar yeni imkanlar elde etmeyi planlıyorlar. Bir takım olayların arkasında bunlar var. Esad rejiminin arkasında bizatihi bunlar var. Ve üzücü olan ifade etmiştim. İran da maalesef bu blokta yer alıyor. Bu çok önemli bir akıl tutulması.
Ve katliamlara karşı da ciddi bir şey yok, tepki yok.
Çok akıl tutulması ve İran İslam İnkılabı'nın değerlerinden bir kopmadır. Bu inhiraftır bu. Çok acı bir tablodur. Ve gerçekten buna karşı olan gerçekten ayetullahlar da var. Muhalif unsurların sesi yükseliyor bu yaklaşıma karşı. Üçüncüsü, biz yeniden var oluyoruz diye Müslümanların İttihat-ı İslam, Müslümanların birliktelik ruhu.
Evet.
Bu birliktelik ruhu bugün Suriye direnişi ve onu destekleyen tüm Müslümanların uyanan bilinciyle var olmaya çalışıyor. Bu çok önemli. Yani bunu desteklemeli.
Hocam son, evet.
Bu çünkü bizim geleceğimiz. Sadece Suriye değil, sadece Mısır değil, sadece Filistin değil, tüm İslam dünyasındaki bağımsız, birlikte iş yapabilme kabiliyetine sahip Müslümanların istişare planda bağımsız iradeleri bizim geleceğimizdir. Bu iradeyi biz Suriye'de görüyoruz. O iradenin arkasında biz de var olabilirsek yardımlarımızla, dualarımızla, ki bu açıdan her Ramazan ayı boyunca her cumartesi günü Beyazıt Meydanı saat 3'te her cumartesi günü inşallah Suriye direnişiyle bir dayanışma eylemliliğimiz var. Özgürler olarak ve diğer kardeş kuruluşlarla birlikte. Burada ne kadar biz bu dayanışmamızı, bu irademizi gösterirsek gerçekten geleceğimize yatırım yapıyoruz demektir. Kur'an'da gördüğümüz, ki Ramazan ayında okuduğumuz Kur'an'da gördüğümüz Resulullah'ın sünneti bir avuçken bile dünyayı okuyan bir sünnettir.
Evet, evet.
Biz bizim dışımızdaki değil, mağdur, müstezaf pozisyona düşen bizim kendi kardeşlerimizin geleceğini ve bugününü okumamız lazım. Bu en önemli sorumluluğumuz.
Ramazan'da o ferasete ve basirete sahip olacağımız önemli bir iklim.
Ulaşmamız gerekiyor.
İnşallah bu bahsettiğiniz bilinç dünya çapında herkeste uyanır ve bu her anlamda, ruhiyet anlamında da birlik sağlanır. Hocam son 3 dakikaya girdik galiba. Arkadaşlar ne kadar var süremiz? Son 4 dakikaya girdik. Muhammed Bey'den bir eser dinleyeceğiz. Ondan önce müsaadenizle ben kapanışı yapayım. Çok değerli misafirimiz yazar Hamza Türkmen Beyefendi'ye, abimize ve Muhammed Duman Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Efendim Hilal TV'de iftar saati devam ediyor. Haftaya cumartesi kısmet olursa yine birlikte olacağız. Hafta içi yine Mehmet Hocamız sizlerle birlikte olacak. Son olarak yine Affet Allah'ım albümünden Muhammed Duman'ı izliyoruz. Yayın ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarım adına diyorum ki Allah yar ve yardımcınız olsun. Siz oruç tutun, oruç da sizi tutsun.
Sev bütün insanları, Mevla yarattı canı. Hor görme sen kimseyi, Mevla yarattı canı. Sev bütün insanları, Mevla yarattı canı. Hor görme sen kimseyi, Mevla yarattı canı. Dermanım ilacım sensin Allah, dertlere devam sensin Allah. Dermanım ilacım sensin Allah, dertlere devam sensin Allah. Zengin ol, fakir ol, üstünlük takvadadır. Önderin, rehberin Muhammed Mustafa'dır. Zengin ol, fakir ol, üstünlük takvadadır. Önderin, rehberin Muhammed Mustafa'dır. Dermanım ilacım sensin Allah, dertlere devam sensin Allah. Dermanım ilacım sensin Allah, dertlere devam sensin Allah.
Hem dünyaya çalış, hem ahireti kazan. Her işte hakkı gözet, Allah'a tevekkül et. Hem dünya
İstanbul için iftar vakti. Albaraka bereketli iftarlar diler.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.
حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Allah'ım, ey bu mükemmel davetin ve davanın insanı dik ve diri tutan namazın Rabbi, Muhammed'e rıza vesilesini ve fazileti ver. Onu yüce ve yüksek mertebeye eriştir. Onu vaat ettiğin övülmüş bir makama kavuştur. Şüphe yok ki sen vaadinde sadıksın. Amin.
Albaraka sundu.